Hadi gelelim Esra'ya. Bak çorap mesafedir mesafesinden. Nasıl hanım hanımcık oturuyor evet, evet. sabahtan beri. Peki. Şimdi bu aa, çok abonen var YouTube kanalında. Ve bazı videoların yaptığım bazı video, Bir de kitabın da var. O kitabın kapağı mı var? Biz de onu görebilir miyiz lütfen? Kitabımızın kapağı var. Evet. Vazgeçilmez olmanın sırrı. İşte bu. Aa, <laughs> güzel. <Aa>. Evet. Bu <laughs> ne zaman? Kitabım. Bu altıncı kitabı. Altıncı kitap. Evet. Of. İlk Tabii. süt lekesiyle başladı. Sonrasında düştüğünde kalkarsan hayat güzeldir. Kararı ben veririm. Kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever. İz bıraktığın kadar varsa Bana bu, bana mı el işareti Hayır hayır. <laughs> ee, şimdi bizde şöyle bir şey var. Evet. Bu. Canlı yayınlarımız tabii ki canlı yayınlarda olduğu için kameramanlar da aralarında <laughs> şakşın takım e, şey, yapınca. Evet. Çünkü orada belki bir haberleşme sorunu ortaya <laughs> evet. çıkmış olabilir o sırada. Evet. İz bıraktığın kadar varsa sonda vazgeçilmez olmanın sırrı. Yapma ya. Evet. Of be. Bu ne zaman yayınlandı? Dedin? Bu iki e, iki hafta oldu 120. baskıda. Nasıl ya birer 120. tane mi basıyorsun? <laughs> Hepsinden 1500 1500 700, 120 bin sattı şu ana kadar Ay, iki hafta Ne oluyor ya? Çok satanlarda birinci sıradayız, evet. Harika. Ne oluyor ya? Herkes vazgeçilmez olmak istiyor. <laughs> bu ne ya? Çok acayip değil mi? Aa, para kazanıyor mu bu işten? Ee, kazanıyorum artık, evet. Artık kazanıyorsun. Ne kadar da mütevazı bir insan. Peki, bir de videolar yapıyorsun. Videolarım var. Ve bu konuda cesursun anlattıkların konusunda. Şimdi bazı başlıkları okuyorum. Hem kendi enerjinizin hem de evinizin enerjisini yükseltmek için yapmanız gereken önemli maddeler. Bir tanesi bu. İlişkilerde aldatmayı engellemek için neler yapmalısınız? Güven dolu ilişki bu yöntemlerle mümkün. Evet. İlişkilerde kaybetme korkusu yaratma ve tutkuyu arttırma yolları. Evet. Bu bana çok lazım. <gülüyor> <gülüyor> Bu bana lazım. Ben çok sevgilimi hep e, o, beni üzdüğü zaman şöyle suçlarım hep. beni kaybetme korkun yok derim. Evet, aslında burada ama da Ama o da der ki bana aslında var ama sen anlamıyorsun. Aslında burada davranışlarla göstermek üzere. Mesela erkek kadın farklılıklarından bahsediyorum. Kadınlar daha çok kendilerini sözle anlatırken erkekler davranışsa olarak bir bu erkekler maymun filan mı? Niye bu <laughs> Bu niye bir iletişim kurma meselesi var erkeklerin? Ya yani niye beyin, bu kadar bir farklı bir beyin üç şempanze, <laughs> Farklı bir şey, <laughs> <canlı gülüyor> <türün> farklı bir canlı türü değil mi bu <laughs> Ya ben öyleyim bak, <laughs> davranışlar <laughs> anlatmak nedir ya? Çok az böyle. Al bakalım, al az konuşarak. Hayır, yani Azam şöyle Allah. bir şey. Mesela çok konuşan kadın. Belki siz ama sizin daha sanatçı ruhunuz var. Belki siz daha farklısınızdır ama. E, genelde erkek kadın 3 cümleden fazla konuştu mu tırtır yapıyor der. Yani, kadın anlatmayı seviyor. Anlamıyor şey çünkü yaptırmış. salak. Evet. <laughs> ne söylediğini anlamıyor genelde. O? Dır dır, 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 dır. Dır, dır, dır. o ona öyle geliyor. Yani dır mesela, dır, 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 dır. Sen şöyle yapmış. Kadın her detayı hatırlar. Şunu der kadın. Abi korkunç bir şey. Evet. Kadın... Deli edici bir şey. <gülüyor> <gülüyor> Deli edici bir şey o. Kadının her kadın detayı. Kadın hiçbir şey unutmaz. Çünkü niye? Emosyonel olarak kaydediyor. Evet. Erkek öyle kaydetmiyor. Kadın şeyle yakıyor Hakikli. yani o aynı fotoğraf Duygusal eski fotoğrafın oldu. şeyi gibi hani Negatifi. analog fotoğraflarda aha, aha. negatifin üzerindeki gümüş bromürler ışıkla yanar ya sonra dökülür <laughs> e, o yakmadır o akad kadınlar emosyonel olarak yakıyorlar evet. mesela bir şey oldu senle ben bir şey diye mesela o sen onu hatırlamak şöyle Aa. orada bana bir bakmıştın ya kötü kötü hmm. ne zaman lan ne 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 zaman neredeydi ya Bak bunu kaçıncı yapışın nasıl kaçıncı yapışın İlk defa yapıyorum hayır hayır bir de şeyde yaptın ee, bir sene iki ay e, üç saat Her üç gün üç evet. saat önce orada yaptın sonra buna benzer bilmem ne yaptın bilmem erkeğinin de hiç böyle bir argüman yok not etmesi lazım. Çünkü erkek işine yarar bilgi yarın alır gerisini bırakır duygusu olarak Son kapasitesi işte. <gülüyor> <Aynen>. <gülüyor> akıllı değil isterse ama kadın söyler mesela de. 25 yıl geçmiş düğününden. Kayınvaldesi ona az takı takmış. Her kavgasında onu söyler. Seni zaten annem bana az takı taktı. Ben unutuyorum. Takı... Sen unutmaz. onu konuşuyorsun, ikna ediyorsun, <laughs> Sabahlara kadar anlatıyorsun. Bunun <laughs> yapılması nedeni şuydu, böyleydi bilmem. Diyorsun ki bu ikna oldu. <laughs> Mantıkken, mesela mantık kadınların kullanmadığı bir şey. Ben mantıksız <laughs> demiyorum. Bir dakika. Mantık kelimesini kullanmıyorlar. Ha, Erkekler doğru, mantık diye bir şey kullanıyor. Mantıksızsın. E, yani Mantık kendisi çok mantıklı olduğu için ona öbürlerine mantıksızlıkla suçluyor falan filan. Ve <laughs> diyorsun ki ben bunu ikna ettim bu tamam. Sonra bir dakika kavgada yine aynı şey söylüyor. Unutmaz. Lan ikna ettik ya işte. <laughs> Onu olmamıştım Tekan o gün öyle söyledim. söyle. Ben kadına Erkek farklılıklarını söylüyorum. Bir de güçlü kadın olun ama erkek kadın olmayın diyorum. Ya, o ne demek ya? Mesela şimdi kadın bir güçlü olabilir, e, işinde başarılı olabilir. Onun dışında her şeyi yapabilir. Kadın arabasını lastiğini değiştirir, musluğu da tamir eder, her şeyi yapabilir. Ama diyorum ki erkek de sizin için bir şeyler yapmaktan hoşlanıyor. Ona ihtiyacınız Bak olmasın. Aynı maymun muamelesi. Evet. <laughs> Yemin ediyorum. Hani yani, bu kedilerle ilgili var ya kediler ve köpekler farkı. Evet. Ha? Yani mesela evde diyeceğim ki şu kavanozu açar mısın kocacığım? Diyeceğim Siz de açınca onu bak kocacığım kolları kaslı kocacığım canım kocacığım aslan kocacığım. Yiyor değil mi salak? Yiyor. <laughs> Vallahi hoşuna Yemiyor gidiyor. Yemiyor var ya. Erkek Başıma takdir yani, bu konuda <laughs> Evet. Erkek takdir edilmek erkeğin birinci ilacı. Sırf takdir edilmek için karısını aldatan ya da başkasından Aa, güzel e, sözler duymak abi, adına abi, o abi. evden giden erkekler var. Yani evet. birazcık şunu söylüyorum. Evet güçlü olmak ama erkek kadın olarak eşitiz. Ama farklılıklarımız var. Bir kere kadının sol ve sağ beyin arasındaki bağlantısı muhteşem güçlü. Ama erkeğin sol beyni güçlü ve o yüzden sizin kadar detayları hatırlayamıyor. Ya da sizin evet. kadar söze olarak duygularını ifade edemiyor. Öbür beyin var mı ama? Evet var. <laughs> o duruyor. Peki. O yüzden, o, yüzden o farklılıklara göre davranırsanız, onun adına da iletişim becerisi diyorum, o zaman diyorum erkekle... Güzel bir iletişim kurup evliliğinizi sürdürebilirsiniz. Ve Peki şu... dur, dur, bir dakika tamam. dur, tamam. Zaten yayıncı olduğun için, evet. Nasıl sustun oturdun, bravo, tebrik ederim. Şimdi şu hem dişi hem masum olma yollarını anlatıyorsun. Bunu. ...canlandırır mısınız? Hem dişisin hem masumsun. Önce dişi sonra mı masumsun? Aynı anda mı? Bak oyuncular da var. Mesela, onlardan da isteyebiliriz. Yani önce dişiyim sonra masumum mu? Evet. Aynı anda dişiyim ve masumum mu? Mesela şöyle bir şey diyelim ki... ...partnerinle cinsellik sırasında... ...çok dişi olabilirsin, evet. çok kadınsın. Bak bunlarda olabilir. da cesursun. Hemen cinsellik falan diyorsun. Evet. Bir sürü insan cinsellik diyemiyor. <laughs> ama, Ayıp bir kelimeymiş ama gibi çok geliyor cinsellik. <laughs> Evet. Çok normal bir şey. Maslow'un ihtiyaçları yar arasında birinci ihtiyacımız yemek yemek gibi cinsellik. Aslında normal bir şey bir de güzel yaşanırsa. Bu konu yaşanırsa... Türkiye'de de biliniyor mu? Ben çok söyledim. Evet. haber Bir, versin. Yani. E, sonuçta e, bunu da güzel yaşarsa ilişkiler iyi gidiyor. Yani <laughs> o yüzden her türlü konuyu konuşabilecek kadar dişi e, ve o dişiliğini simgeleyebilen kadın ama her şeyi bilmişlik yaparak da, her şeyi bilmişlik bazı şeyleri diyorum bilemeyin, bazı şeylerde safı oynayın. Bazen insanlar sizi kandırabilir olsun. Onu eşinize sorun mesela, fikir danışın. Ya ben şu konuda ne karar verebilirim bilmiyorum. Sence ne yapmalıyım? Desin ki o da o insanlar seni kandırır. Gel bak ben senin için şunu yapayım. Yani. Ya bu hakikaten kadınlar çok güçlü. Yani bu akvaryumda Japon balığı. <laughs> Ama ya yanlış yani gerçekten evet. gerçekten yok. Sormayacağımız kimseyle birlikte olmayalım <laughs> ya, da. ya da. Bu da yani, bir yol. O da hani yani... Ama ikimiz farklıyız ya. Şunu da seçebilirsiniz. bana ne? Ben doğal davranacağım. istemediğim olmuyorsa da defolsun olsun ki de diyebilirsin